Çok muhterem Genel Başkanım, değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, değerli hanımefendiler. 9. Olağan Kongremizi gerçekleştirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah en güzel hizmetleri yapmak için karar aldığımız bir kongre eylesin inşallah. Allah rahmet eylesin. Recai Kutan büyüğümüz derdi ki her mikrofon eline aldığında Cumhuriyet tarihimizin en badireli günlerini yaşıyor derdi. O cümle hala güncel. Bugün de 24 Kasım'da da yakın tarihimizin en badireli günlerini yaşıyoruz. Yakın tarihimizin milli görüşe en çok ihtiyaç duyduğu günleri yaşıyoruz. Hepimizin omuzlarında çok büyük yükler var. 5-6 aylık bir süreç geçirdik. Elhamdülillah Saadet Partisi teşkilatları ne kadar büyük bir teşkilat olduğunu en güzel bir şekilde ortaya koydu. Her zaman kucaklayıcı oldu. Hiçbir zaman ötekileştirmedi hiçbir arkadaşımızı, büyüğümüzü. Bundan sonra da tüm inançlı kadrolarımızla, milli görüş kadrolarımızla eksik olan teşkilatlarımızı tamamlayabilmek için iktidarın, bugünkü hükümetin ülkemize vermiş olduğu zararları tez zamanda tamir edebilmek için olağanüstü yükler var üzerimizde. 81 ilimizde, 973 ilçemizde, 51 bin mahallemizde, 240 bin sandıkta birkaç gün sonra Bismillah diyeceğiz, çalışmalara başlayacağız. Az zamanda çok iş yapmak zorundayız. Çok yakın bir zamanda seçim olacakmış gibi milletvekili arkadaşlarımızla, başkanlık divanı üyelerimizle, genel merkez yöneticilerimizle hep beraber milkolarımızla, milli görüş kuruluşlarımızla hep beraber omuz omuza vereceğiz. En güzel zaferleri hep beraber kazanacağız diyorum. Değerli büyüğüm Mustafa Kamalak hocama çok teşekkür ediyorum. Değerli büyüğüm Birol Aydın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. 17 Ekim 2010'du herhalde. Buraya gelmiştim, Ankara'ya gelmiştim. Kendisi bana il başkanlığı görevini tevdi etmişti merhum Erbakan hocamızla beraber. O gün bugündür devam eden dostluğumuz bundan sonra da pekişerek büyüyecek. En güzel hizmetleri hep beraber yapacağız diyor. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun inşallah.